Reyyan. Hadi.
Eline sağlık Esma.
Afiyet olsun hanım.
Babaanne! Miran? Sana gelinini getirdim. Reyyan bundan sonra benim karım. Aslan beylerin de gelini olacak.
Geline olan eve gelin getirmek de neymiş?
Anne! Sen karışma. Artık ben bu evin gelini değil, kızıyım. Sana dedim. Bundan sonra herkes kendi hesabını kendi görecek. Biz de. Hadi.
Daha yeni canına kastetti Şadoğulları.
Canıma kasteden Reyyan değil.
Fark etmez. Silahı tutan onun kanı. Peki nasıl olacak Miran? Yerle gök yer değiştirir mi? Sular tersine akar mı bir düşün.
Ben her şeyi düşündüm babaanne. Reyyan'dan karım olmasını istedim. O da kabul etti. Ötesine kimse karışmayacak.
Bizde gelene git denmez torunum. Ama şunu bilesiniz. Reyyan Aslan Bey olduktan sonra anasını da babasını da göremez. Bizim adımızı alanın Şadoğulları'yla bir alakası olamaz. Bunu kabul ediyorsa kıyın nikahınızı.
Siz merak etmeyin Azize Hanım. Ben her şeyi geride bırakıp da geldim.
Madem öyle açın bir oda götürün yerleşsin.
Hayır babaanne. Reyyan bu konağa bir kez nikahsız girdi. Artık öyle olmayacak. Yarın boşanma işlemleri tamamlanınca nikahlanacağız. Ve biz yeni hayatımıza kendi evimizde başlayacağız.
Ne demek yeni hayatımıza kendi evimizde başlayacağız? Buna müsaadem yoktur.
Babaanne.
Şadoğullarının bize yaşattığı onca felaketten sonra konağı başsız mı bırakacaksın? Biz seninle böyle mi konuştuk? Bu mudur bizi korumak için yapacağın? Düşmanın kızıyla evlenip aileni elinin tersiyle itmek mi? El alemin önünde konuşturma beni. Konaktan gitmene müsaadem yoktur. Son sözüm budur.
Ben senden izin istemedim babaanne. Yaşanan onca şeyden sonra Reyyan'la bu konakta yaşamam mümkün değil.
Bizi yalnız savunmasız bırakmaya gönlün razı o bak.
Benim kimseyi bıraktığım yok. Sadece aynı çatı altında olmayacağız. Kardeşim Fırat burada. İçim rahat. Korumaların da sayısı artacak. Elim gözüm bu konağın üstünde olacak. Sen merak etme. Ben sadece kendi yuvamı kuruyorum babaanne. Kendi yuvamızı. Benim de son sözüm budur.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.